Depresyona düşen bir insanın depresyonunu 5 kata, 10 kata çıkaran böyle bir şey, ucuz ve kolay ama çok yıpratıcı bir söylemle yüz yüze geliyoruz. Yani hepimiz defalarca duymuşuzdur. Başımıza bir de gelmiştir muhtemelen hani böyle bir söz bizzat Müslüman depresyona düşmez. Yani az önce senin de ifade ettiğin üzere sanki Müslüman olunca hani etten kemikten ibaret olmaktan çıkıyorsun. Artık taştan, demirden mahluka dönüyorsun veyahut tamamen böyle meleki bir hal alıyorsun. Hani hiçbir şey kalmıyor. Hani yani dünya namına hiçbir dert veya insani hiçbir tasa, hiçbir yük sende kalmıyor gibi adeta böyle bir sunumla karşılaşıyoruz. Bu şey kişi kendisi yaşıyorsa da bir problem. Yani ne bileyim bir üzüntüsü var, derdi var, tasası var, sıkıntısı var. Ama bu defa ben Müslümansam bunu yaşamıyor olmam lazım normalde diye kendi üzerine oluşturduğu bir baskı var. Hatta bundan dolayı bir de imanından kuşkuya düşmek hali var. Veya çevresindeki biri o kişinin üzerinde duygu durumunu, insani halini doğru bir şekilde yaşama, doğru bir şekilde ifade etme, adlandırma ve çözümü nasılsa bunun için uzmanın da desteği gerekiyorsa o uzmana dahi belki başvurma veya geciktirme belki çok daha hani mesele kötüleşmiş bir halde ancak hani bu tedavi yollarına başvurmak bence böyle çok ciddi problemlerle yüz yüze gelindiğini gözlemlerim itibarıyla net bir şekilde görüyorum. Yani bu aşılması gereken bir şey. Bunu aşmanın ardında da hani Müslüman tarifi veya insan tarifi veya insanı kamil tarifi. Yani bütün bunlardaki arızalar var. Önce bu arızaları aşmamız gerekiyor. Yani biz insanız, mümin olarak da insan olarak yaşamaya devam edeceğiz. Öyle ki peygamberler mümin olmanın zirvesindeki insanlardı. Ve o insanlar hayatın içinde az önce ifade ettiğim üzere bizim gibi duygu durumları yaşadılar. Hatta bizden daha ağır, daha şiddetli bir şekilde yaşadılar ki o durumları yaşayan herkese, bütün zamanlara Mustafa'nın az önce işaret ettiği üzere, yani nasıl biz geçmiş bütün peygamberlerle irtibat kuruyorsak, o bizim kendilik tarifimizin içerisinde yer alıyorsa onlar o kaynaştırmayla bütün kıyamete kadar bütün insanlara yol gösterici olsunlar diye en yoğun şekilde yaşıyorlar ki mesela belki bu örnek üzerinden ilerleyebiliriz. Mustafa nasıl yorumluyor merak ediyorum. Hazreti mesela Yakup'un durumu. Yani yaşadığı imtihan değil mi?
Bir en sevdiğiniz çocuğunuz ki rüya anlatılan Yusuf Aleyhisselam kıssası, Yusuf suresinde anlatılan rüyadan anlattığım üzere çocukları üzerinde en seçkini ve kendisine peygamberlik bahşedilecek bir şey, evlat. Ama abilerinin onu kıskanması, onu öldürmeye tevessül etmeleri. Bu defa onların bu planlarını açık etseniz, yani Yusuf'unuzdan mahrum oldunuz, diğerleri de heba olup gidecekler. Hani senin yanından ayrılacakları gibi belki hayatları tamamen şey, böyle bir yani kötü yollara düşecekler deyim yerindeyse her açıdan. Kabahatleri bir de ifşa edilmiş vaziyette. Yani düşün, bütün bu şeyleri yaşıyorsunuz. Ondan sonra Yusuf'un kardeş olan en küçüğü de kaybediyorsunuz diyelim. Mısır'da o olayın artık hani güzel bir sonuca gitmesinin başlangıcı olacak mamafi. Orada Yusuf Aleyhisselam kaç sene geçmiş üzerinden? Belki 20, belki 30 sene, belki 35 sene geçmiş. Hala Yusuf'un acısı, Yusuf'un değil mi, sızısı yüreğinizde. Ayet nasıl ifade ediyor değil mi? Hala değil mi şey? Yani vah Yusuf'uma hala 30 sene, 35 sene. Bak şimdi biz ne derdik? Hani şunu duyuyor. Ayeti hafızımız Fatih hocamız okurken bir kere daha düşündüm ayetleri. Ben yani böyle bir durumda biz ne derdik? Yani peygamber olan Yakup Aleyhisselam 30 sene, 35 senedir hala vah Yusuf'um diyor. Yani yakışıyor mu sana? İşte tevekkül et, işte Müslüman böyle yapmaz. İşte ne bileyim asıl olan bu dünya değil zaten, niye üzülüyorsun filan vesaire gibi böyle çok ezbere anlatabildim mi? Güya hani teselli eden ama aslında yani o duygu durumuna karşılık gelmeyen, empatisiz, anlayışsız ve dolayısıyla da çözüm olmayan cümleler söylerdik. Mesela bunu düşün. En başta bizim o duygu durumu, o insani hali anlama noktasında problemimiz var. Ayet ise duygu durumunu Yusuf Aleyhisselam üzerinden anlattı ki, öyle ki değil mi, gözlerine perde inecek kadar bir üzüntü hali. Ama Hazreti Yakup o üzüntü hali içerisinde diğer taraftan bizi yolda gösterdi. Üzüntü, dertlenme bu insani hallerdir. Bir peygamber de dert. 35 sene hatta 30 sene veya ne kadarsa işte o derdi, o hüznü çeker ama bir istisnası ne var? Değil mi? Yes. Yani ümitsizliğe diyor düşmez. Allah'ın kulunu rahata erdirmesinden ancak değil mi? Kafirler ümitsizliğe. Hem insani hali ifade etti hem de yani imanın Bize açtığı mecrayı ve müsaade olunmayan, düşmememiz gereken alanı da ifade etti. Bence Hazreti başka peygamberler örnekleri var. İlerleyen zamanlar içerisinde onları da inşallah vakit müsaade ederse konuşulur. Ama Hazreti Yakup'un durumu ve ayetlerdeki tarif edilen tablo bizim bugün işte Müslüman şöyle olmaz, Müslüman böyle olmaz diye taştan, demirden tarifimize net bir şekilde uymuyor. Peygamberler ismet sıfatıyla muttasıf olduğuna göre demek ki problem bizde, bizim tarifimizde diye ben burada noktalayayım.